Sakarya maçı vardı. Ondan önceki hafta antrenmanda ben ortada oynuyordum. Hani böyle küçük çift kale yapıyoruz. Tayfur'la galiba ikili mücadeleye girdim. Bir ses geldi. Çaprazım koptu. Hafta sonu maç oynandı. Sakarya maçı. Runje maç bitiminde taraftara bir hareket yaptı falan. Ceza aldı. Pazartesi oldu. Tabii o ana kadar benimle alakalı bir şey yok. Niye? Bizim üçüncü kaleci Korcan o zaman. Korcan Çelikay. Aşağıda ben salonda elimi güçlendirmek için işte ameliyata gireceğim. Cuma günü ameliyat günü aldık. Abi bir baktım Korcan geliyor. Oğlum sen niye idmana çıkmadın dedim. Ne yapıyorsun burada dedim. Abi dedi ses geldi. Bizimden ses geldi. Ben anladım zaten. Ses geldi dedi. Çaprazı koptu. Aa dedim, bunun da çaprazı gitti. Yarım saat geçmedi. Bir baktım Celal abi. Celal Kolat. Murat bu sakatlandı. Kalecimiz yok. Oynar mısın? Lan bir anda şey oldum. Oynarım abi dedim. Ama nasıl oynayacağımı bilmiyorum dedim. Bilmiyorum çünkü sakatım yani. Dedim ben bir deneyeyim kendimi. Ben de şimdi oynarım diyorum ama bilmiyorum yani nasıl oynayacağım. Ya çıktım idmana falan biraz şey. Ulan boşluğa gidiyor ayağım. Ama söylemiyorum ben kimseye. Oynarım dedim ya artık. Ki oynamak da istiyorum. Dedim oynarım. Cuma